Ekin Çadır'dan selamlar, saygılar sunarım. Şehrimiz Sivas ilçesi Altınyayla'ya bağlı olan toplamda dört bin altı yüz elli metrekare küçükbaş ahırı montajı tamamlandı. Burada çadır montajlarında uygulamakta yaptığımız ürünlerin ölçüleri: birinci çadırımız on iki çarpı yüz yirmi metre uzunluğunda. Çadırımızın yan yüksekliği yerden iki metre yüksekliktedir. Yanlarda havalandırmalı aydınlatma pencerelerimiz, her zaman bahsettiğimiz hayvancılıkta çok önem arz eden, içeri ve yukarıya aydınlık veren ve hava girişini bol miktarda sağlayan pencere yapımız buradadır. Dışarıda yine yabani hayvan girişini önleyici kuş girmez tellerimiz şurada videoda görmüş olduğumuz gibi mevcuttur. Yine üst tarafta havalandırma baca sistemimiz mevcut. Burada havalandırma baca sistemimiz bu şekilde mevcut. Kapı üstlerinde bir çarpı elli santimetre yüksekliğinde yine de, e, burada da içeriye gün ışığını alıp aynı zamanda havayı, e, dışarıdan gelen temiz havayı içeriye almak için standart halde kullanıma sunuyoruz. Hemen sağımızda yan yüksekliği dört metre olan, orta yüksekliği sekiz metre olan on iki çarpı yüz metre amaçlı depo çadırımız. Bu çadırımızda yanlarda sadece, e, pencere kullanıyoruz. İçeriği aydınlık yapması için. E, depo çadırlarında yukarısında havalandırmaya ihtiyaç duyulmuyor. Zaten de faydası yok. Tam tersine, e, yağışlı havalarda yağmurun çırpıntısından dolayı içeriye damla şeklinde su alabilir. İçerisindeki muhafaza edilen ürünlere zarar, zarar verebilir. Hemen bunun arkasından yine on iki çarpı yüz ebatlı çadırımızı kesişen on iki çarpı altmış sekiz ebatındaki ürünümüzün yanına geliyoruz. Burada yine bu ürünümüzde de yine havalandırma pencereleri, yan çıkış hayvan kapısı birçok özelliğiyle yapılmıştır. Şöyle çadırımıza yanaşalım. Çadırlarımızın brandası çekildikten sonra topraklama işlemi de yapılmıştır. Çadırların kurulduğu saha dört bir tarafı çadırla donatıldı. Yani tarlanın dört bir tarafı çadırla donatıldı. on iki çarpı altmış sekiz ebatındaki çadırın şu anda havalandırma sistemleri ve pencere sistemlerini sizlere göstererek ilerliyoruz.
Hemen bunun diğer arka tarafından aşağıya doğru uzanan iki adet on iki çarpı elli bir ebatındaki çadırımızın yanına gelelim. O ikisi de burada. Bu ürünümüz iki tane ard arda on iki çarpı elli bir. Toplamda dört bin altı yüz elli metrekare bir alana sahip. Yaklaşık bu e, hayvancılık tesisinde iki bin iki bin iki yüz civarı bir küçükbaş işletmeciliği yapılacaktır. Müşterimize hayırlı olsun. Eğer bu videoyu izliyorsanız e, bölgesinde net söyleyeyim. Sivas Altınyayla Deli İlyas Belediyesi'ni geçtikten sonra Kaz Mağara mevki. Yeni adı da Osman Gazi diye adlandırıyorlar. Şurada bir şöyle yakınlaşalım. Sizlere baca sistemini şöyle yakınlaştırmaya çalışayım. Bu şekilde bacalarımız yirmi beş çarpı yirmi beş dışarıya elli santimetre yüksek yükseklik sağlıyor ve içerideki e, pis hava kokusunu, hayvanların yarattığı olumsuz ortamı dışarı atmaya sağlıyor. Bu çadırımızda da yanlarda on iki çarpı yüz olan çadırımızın da yanlarında dört bir tarafta, dört de diğer tarafta yan hayvan çıkış kapısı mevcuttur. Kapılarımızın yeri şu şekilde. Aynı zamanda ortadaki on iki çarpı yüz metre ebatındaki çadırımızda da hayvan çıkış kapısı mevcut. Pardon, hayvan çıkış kapısı değil de e, depo giriş çıkış. Yani yüz metrenin tam ortasında elli metreye gelen kısımda orada da e, traktörle veyahut da başka bir e, taşıma aletiyle sahadaki yöneticiler bu kapılardan yemi, balyayı, samanı tedarik edebilecek rahat bir şekilde. Şöyle on iki çarpı yüzün ve on iki çarpı yüz yirminin iç tarafındaki görünümünü sizlere şöyle paylaşayım. Şu anda on iki çarpı elli birlerin yanından geçiyoruz. Bu iki çadır arasında on iki metre yakın bir mesafe bırakıldı ki hayvan çıkışını engellemesin diye. Burada da diğer çadırımız zaten şurada görmüş olduğumuz on iki çarpı altmış sekiz. Hemen onun yanında Sağ tarafımızda şu depo amaçlı kullandığımız yan yüksekliği dört metre olan, orta yüksekliği altı metre olan çadırımız. Bu çadırlarda profil yapısını anlatayım sizlere. kırka kırk iki milim makas yapısına sahip, ara borusu otuz sekizlik iki milim. Bu şekilde e, çadırları sipariş verdi müşterimiz. Tabii biz detayları, tüm detayları anlattık. O şekilde işe başlandı. Toplamda bu tarla e, yirmi sekiz dönüm. Bu şekilde projelendirdiler kendileri çadırların konumlarını. Bu çadırlarına, altlarına, ayakların gel, gelen yerlerine, gel, gelen yerlerine hatıl beton atıldı. Çerçeve şeklinde sadece çadırların ayaklarının bastığı yerlere. Beton atan ustamıza da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çünkü çok güzel, nizami bir şekilde beton atmış. Kodlamasında, e, beton kalıplarında herhangi bir eğiklik, yamukluk yok. E, bu da tabii doğal olarak çadırların montajlaması esnasında gayet e, düzgün bir şekilde ortaya çıkarttı. Bizim için faydalı oldu. Ekin çadır olarak yurdumuzun dört bir tarafına nakliye montaj şeklinde hizmet vermekteyiz. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.